Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ramazan Bayramı'nın ilk günü. <laughs> Ramazan Bayramı'nın ilk günü bugün. Sokağa çıkma yasağı var. Biz de sitemizin bahçesinde bisiklet sürüyoruz. Değişik bir bayram oluyor. Kimse evinden çıkamıyor. İlk defa böyle bir bayram yaşıyor Türkiye. Ama olsun, evimizde kalalım. İlerleyen zamanlarda tekrar bir bayram yaparız. Böyle. 11. sınıf kimya denge konusunu çözüyorum. Devam edelim. Videoyu hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, bugün pizza yapacağız. İki kere daha önce bu tarifi denedik. Bir paket kuru maya koyduk şu anda. Bir bardak ılık su. Şeker koyacağız. Bir tatlı kaşığı kadar. Çırpıcıyla bunu karıştırıyoruz şu anda. Mayanın erimesi gerekiyor. Kabarması için. Mayanın kabarması gerekiyormuş. Böyle. Bir kaşığı zeytinyağı. Biz şu an göz kararı koyuyoruz. Tarifi alta yazarım. Tuz koyacağız. Bir yemek kaşığı kadar. Az. Bir yemek kaşığından az koyuyormuşuz. Çay kaşığı kadar. Bunu da karıştırıyoruz. Un koyacağız.
Bir su bardağı koyduk şu anda. Yoğuracağız. Başka bir şey koyacak mıyız içine? Koymayacakmışız. Bu kadar. Bunu yoğuracağız. Un aldığı kadar koyacağız. Bu kadar. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Cıvıklığı bu şekilde olmalı. Böyle. Ele yapışmıyor böyle. Bundan 2 tane pizza çıkıyor. Böyle. Bu biraz bekleyecek. Büyük boy 2 pizza çıkıyor. Bekleyecek. Üstünü kapatacağız. Sonra istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Pizza hamurumuzu biraz önce geniş bir kapta mayaladık. Şimdi ondan alıp tepsi mayası yapıyoruz. Ondan sonra açıp üstüne domates sosumuzu süreceğiz. Evet, pizzamızın üstüne sürmek için domates sosu yapıyoruz. Salça koyduk, kekik koyacağız. Tuz koyduk, zeytinyağı koyduk.
Koymadım.
Tuz daha koymamışız.
Tuz konuyor mu bilmiyorum.
Tuz koymuyormuşuz.
Bilmiyorum, bakmam lazım.
<laughs> Başka bir şey var mı konulacak? Karıştırıp bir bakacağız. Evet, pizzamız mayalandıktan sonra açıyoruz. Yuvarlak bir tepsi kullandık. Domates sosumuzu sürüyoruz. Daha sonra istediğiniz malzemeyi üzerine koyabilirsiniz. Bu kadar.